Temiz yürek aldı bunu. Bundan.
Neyi?
Abla temiz yürek satın aldı.
Hı.
Biri salonda.
Koyalım mı onu?
Yok, şeyde çekeceğim, içine çekeceğim. Şu arayı kapatmaya çalışıyorum.
Hı. Şöyle olur, müsaade edin.
Evet. Şundan yanına çekeyim ben size.
Bak şöyle yapalım. 1983 29 Temmuz'dan beri yaptığım bir sürü ameliyatların ancak özellik taşıyan bazı taşlarını gösterdim. Memleketimiz sıcak bölge iklimi olduğu için terleme adına, az su içme adına taşları daha fazla gördüğümü söyleyebilirim. Bir sürü ameliyat, belki 2000'e yakın ameliyatlar yapıldı. Ancak özellik arz eden taşları sergilemeye tabi tuttum. Sizin de gördüğünüz gibi hakikaten çok ilginç taşlarla karşı karşıyayız. Bir bayan ablamız 22 santim uzunluğunda bir taş, biraz önce gösterdiği üzere ve farkında bile değil. Bize geldiğinde benim kasığıma bir şey batıyor şeklinde ifadelerle bu taşın olduğunu tespit ettik. Yine bir erkek Suudi Arabistan'da çalışıyor. Maalesef iş yapamazsın dediler. Biz de çektiğimiz filmde 650 gram bir taşı saptadık. Ameliyatını da yapmış olduk. 12 taş, en küçüğü kestane büyüklüğünde 75 yaşında bir teyzeden aldık.
Anlatırken şöyle hocam. Çünkü videoya birazdan yapacağım ama fotoğrafta
Bunun da en büyük sebebi terleme, az su içme ve gıda. Gıda dediğimiz şey acılı, ekşili, baharatlı şeyler alındığında idrar yollarını irrite ettiği için tansiyon süperfisiyal dediğimiz ıslak olmama adına, bu tabi iltihap olunca, acılı ekşili olunca tansiyon süperfisiyal düşüyor ve su, yani idrar yolundaki idrar duraklayarak ilerlediği için taş oluşumuna çağrışım yapıyor.
bilirsiniz.
Ben Ege Tıp Fakültesinden ihtisasımı aldım. Orada ayda yılda bir taşımız düşerdi. Kavga ederdik hani hangi arkadaş girsin diye. Antakya'ya geldiğimde çok taş gördüğüm için böyle bir sergileme aklımdan geçti. Çünkü hakikaten çok taş ve özellikli taşlar. Ve sanıyorum görenlere büyük bir iyilik yapmış olduğumu söyleyebilirim. Şu açıdan bu taşları gören bunlardan korkarak çok su içmeye başladı.
Ben de çekeyim de şöyle, evet, siz şey yapın. Evet.
22,5 santim, yani neredeyse böbrekten idrar yoluna kadar bütün yolu kapsayan S harfi şeklinde bir taşımız. Bu taşımız da hani Suudi Arabistan'dan gelen bir erkek arkadaşın 650 gram tamamen idrar torbasını doldurmuş. Yine başka bir özellik, bir teyzeden 75 yaşında, hepsi birden tek bir idrar torbada biriken taşlar. Keza burada böbrek alınmış, 1100 taş civarında bir taş ihtiva ediyor. Böbrek gitmiş tabii ki. Burada 1 yaşında bir çocuk. İşte beslenme bozukluğunun getirdiği sonuç bu.